Herkese selam arkadaşlar, ben Bozkurt TV'den Göktürk. Bugün yanımda Arda ve Berat var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir girişti. Onun dışında da Pro Türk yani Atakan ve onun kardeşi var. Onlar da şu an sesli konuşmada değiliz. Onlara da buradan hoş geldin diyorum. Arkadaşlar bu da To Escape mini game'inin yeni haritası.
Tam espri yapacaktım.
Bunu da yeni tasarladık. Sizce nasıl beyler bu? Kanka
Güzel.
nasıl sesler çıkartıyorsunuz ya?
Ben çıkartmadım.
Tövbe. Arkadaşlar şu anda İlke ve Berat. Abi kaçalım.
Ayağım parmağı şey otomobil şu buradan açtı bir dakika. Gideyim onun yanına.
Abi ben şuraya kaçacağım ben yine. Oğlum ben çok iyi yer buldum beyler.
Neresi?
Dur dur ben biliyorum, dur bak şimdi bak.
İnternet sıkıntısı olmasın. Heh. ProTürk de burada hatta.
Benim bu ulti olsun.
Atakan da burada.
Şurayı bir uçalım.
Gazlar gelince şuradan hop. Kanka Arda zıpla zıpla.
Aa, selamun aleyküm.
Abi ekmeğimizin peş... Cümleyi tamamlasaydım ya. Bari.
Numara 53.
Arkadaşlar Berat bizim taktiği. O kadar tabi.
Kanka. Kanka dön dön.
Şu anda olup biteni görüyorsunuz. Biraz sonra Bero Atakan'ı katledecek. Etti bile.
Selamun aleyküm. Selam.
Etti bile.
Kaydediyoruz.
Şimdi ve
Otomobil lütfen. Oha oldu.
arkadaşlar Berat herkesi diş diş diye keserek maçın kazananı oluyor.
Katletti. Şimdi
Şu anda Arda Ebe arkadaşlar.
Selamünaleyküm beyler. Bak sopamdan yersiniz, sever misiniz? Islak sopa böyle.
Bu haritada beyler bence ebenin işi daha kolay.
Çünkü bir kalın.
Yani biraz saklanmaya dayalı bir harita.
Uş, bir vuruyorum kutuları var ya, dağılıyorlar. Evet, şu ülkeden mahrum kalmayalım. Selamun aleyküm. Kimse yok burada. Burada.
Aa, sizin yerinizi ben biliyorumdur. Aha. Aha.
Abi ekmeğimizin peşindeyiz.
Aha.
Arkadaşlar öldük. Atakan da öldü.
Kanka sen sonradan gördüm, vurmuştum. Gel gel.
Berat aradan sıyrılır bence.
Selamünaleyküm. Ben bir şey açıklamaya geldim.
Evet.
Sopan bak kırmızı olmuş, bak fark ettin mi?
Aa bakayım. Kanka. Vurunca düzelir ya. Gel gel. Az vuruyor sana düzelir o.
Onun bak kalkanın falan filan var yani ayarlıyorsun bak.
Şu anda arkadaşlar Berat kaçtı Arda'dan. Of.
Tamam. <laughs>
Ben kanka vur vur gel vur gel vur gel vur.
Yeni kuralını size anlatayım. Bu arada Arda kazandı herkesi keserek. Sona kalan kişiyle ebe VS'ye VS atıyorlar, yani VS'ye giriyorlar.
Kanka nere?
Arkadaşlar şu anda Pro Türk yani Atakan ebe.
Kanka gel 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 gel. Berat'ın geldiği yere gel. Gel gel.
Geliyorum kanka.
Gel kanka buradan gel buradan benim peşime gel.
Kanka burada takılalım.
Kanka bak aklıma bir şey var. Benim şimdi şeyim var. Kanka ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız kanka?
Şimdi sen şurada dur. Şurada. Karşıda dur. Gel bak.
Dur dur dur, geldi adam.
Burada dur burada dur. Sen buraya gel sen buraya gel. Görünmeden buraya gel. Gel.
Yani
Geç. Oraya git kanka oraya git.
şşş, sessiz kanka. Arda taktiğine var ya.
Kanka sen öldürmemiş. Kanka ben sana oraya geçtim. Sen vuracaktın oradan. Ben de direkt kaçacaktım artık. <laughs> Ana tamam özürünü çok tık yapıyorum ben o taktiği kötü. Yok Türk.
Buradayım kanka, izliyorum. Şu anda VS'ye kaldılar. Uf.
Oy. Hadi be. Son cefede var ya o ki.
Arkadaşlar Arda kanka Bibi almadım.
Yok lan.
Mortingen aldım.
Kanka
Tomar 753 ebe şu anda. Abi ben bu sefer burada kalmayacağım.
Nereye yok kanka? Sen ne yaptın?
Bu sefer burada kalmayacağım.
Kanka dur. Sen Göktürk gel. Kanka Göktürk gel. Abicim yok mu? Berat kanka şu an tek atıyorum galiba sana lan.
Abi ben buradayım. Burada takılacağım.
Bir dakika. Birinize voleybol kick atmam lazım.
Beyler siz nerede? Oradasınız <laughs> görüyorum.
Birinize voleybol. Tamam. İki tane daha vurmam lazım. Biraderimiz de oldu. Gel gel buraya gel.
Tamam. Bir tane daha vuracağım.
Şu anda parti yapıyorlar arkadaşlar. Üçü bir arada görüyorsunuz.
Tamam. Tamam. Geldi. Yok, alırım. Bero. Kapıya girdi. Çekin, çekin, çekin.
Arkadaşlar geliyor.
Buraya gelmiyor. Tamam, bakıyorum.
Of, şu an onları fark etti.
Gel abi. Ay ya ben bir şey yapamadım ki.
Arda elendi. Arda eledi şu anda.
Ne yapayım, adam 10 yük. Ne yapabilirim? 20 yük yapayım.
Şu anda Berat'ı da eledi. Abi ben bir saniye lütfen. Abi. Hayır, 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 hayır.
Bana gitme.
Ya gaza öldüm abi, şaka gibi ya. İkisi kaldılar.
Bitti herhalde. Oğlum hadi bak hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arda'nın kanalı linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Bir daha görüşmek dileğiyle. Bay bay.